Yeni bir on beş dakika Nuran Özyılmaz geldi. Hoş geldiniz Nuran Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi sizin hikayeniz evde örgü örüp biraz geçmişe gidelim ve başına bakalım hikayenin. Örgü örüp satmayla başlamış. Aklınıza bu fikir nereden geldi? Bir başka kadını örnek mi aldınız? O dönem böyle bir e, durum mu vardı? Yoksa tamamen kendi e, paranızı mı kazanmak istediniz? İhtiyaç mıydı?
İhtiyaç olmadan insan zor olan şeye koşmaz. Ee, doksanda ben birkaç bileziğimi bozdurarak evde tuhafiye malzemeleri satarak başladım. O zaman sosyal medya yoktu, telefon yoktu.
Hı hı.
Kadınların işi dantel örmek, çeyiz yapmaktı. Onun için yün, iplik satışı rekor seviyedeydi. Hiç müşteri beklemedim. Evde yapıyorum ama mahalleli, kenar mahallelerden müşteri profilim çarşıya pazara gidemeyen kadınlar.
Hı hı.
Öylesine başladım.
Kars'ta yaşıyordunuz.
Evet, Karslıyız ve Kars'ta yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, dededen, evet doksanlı yıllar dededen Karslıyız.
doksanlı yıllar.
Ee, Kars'tan göç etmeyen bir aileyim. Çünkü biz çok göç vermiş bir şehiriz. Ben kendi çabalarımla hep bir e, azimle, çabayla kendime bir iş yolu ve bir ticaret yolu e, çizerek yola başlamışım.
Yani e, ihtiyacınız vardı ve siz e, pazara, çarşıya gidemeyen kadınların daha kolay ulaşabileceği bir yer olarak evi bir tuhafiyeye çevirdiniz.
Evet. Eh, evet. Ulaşabileceği bir evi, evi bir işletme olarak kullandım.
Hı hı.
Hiç müşteri beklemedim. Kenar mahalleler ve mahallede olan çarşı pazar yolu tanımayan kadınlar benim müşteri profilim. Daha sonra bir yıl sonra e, örgü makinelerinin daha çok para kazandırdığını gördüm. Biriktirdiğim parayla bir örgü makinesi aldım. O zaman örgü çok revaçtaydı. Herkes örgü giyinmek için sıra bekliyor. Sipariş alıyorum, kuyruk oluyor. Popüler bir örgücüyüm.
Tek başınıza mı örüyorsunuz makinede?
Ee, makinede kızlar küçük bir kızım meraklıydı ama ufaktı yaşları.
Bütün kızlarınız doğmuş muydu o zaman? Dört kızı var Nuran Hanım'ın.
Evet, evet, dört, dört kız var.
Hı hı.
En küçük kızım bir yaşındaydı, seksen dokuz doğumlu. Ee, evde ticarete başladığım zaman. Sonra iş çoğaldı, İş yeri kiraladım.
Yani siparişler arttı.
Tabii e, iş yeri kiraladım, eve sığmaz olduk. E, iş yeri kiraladıktan sonra dizayn, düzen, bir atölye gibi yaptım. Tekrar örgü makinesi aldım. Bu sefer örgü makinesinde çalışanım oldu, dikişçim oldu, çalışan bayan oldu. Öylesine bir atölye gibi kurdum.
Şimdi değil mi Begüm? Tam burası aslında önemli.
Ay çok gurur duydum ama Nuran abla ne güzel böyle böyle anlatıyor değil mi?
Gerçekten. Hı hı. Yani çok kolay yapmış gibi anlatıyor ama
Evet, evet, evet.
Evet.
tabii ki bunun çok meşakkatli bir yol olduğunu tahmin ediyoruz.
Tabii.
Ama orada siz artık tam o noktada hı hı.
Hayal ettikçe, hayal ettikçe yapıyorsun ya. O sen onu basamak basamak, basamak basamak tamamladığın için Onu kolaylıkla anlatabiliyorsun ama basamaklar çıkmak zor.
Zor.
Emek, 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 emek,
Evet.
Evet.
emek, emek.
İşte o noktada işte, e, makineyi çoğalttınız, başka bir yere geçtiniz, yanınıza da bir çalışan aldınız.
Evet. Evet.
Artık o noktada siz bayağı bir girişimci, iş insanı haline dönüştünüz. Bir iş kadını oldunuz.
O, o zaman e, örgü çok popüler bir işti. E, herkes örgü kazak giymek için sıra bekliyor. Sipariş alıyorum, renk beğeniyorlar, model beğeniyorlar. İşte iki bin, şey doksandan iki bin altıya kadar o işi yaptım.
Kars'ta nasıl karşılandı bu?
Ee, çoğu kadın beni model alarak mahallelerde örgü makineleri alarak iş yapmaya başladılar. Ee, satış yapmaya başladılar. Bakkal çalıştıran oldu. Çünkü eşlerine beni örnek gösterdiler. Ablam ne güzel yapıyor. Abla da erkekli toplum tarafından kabullenmiş. Ha ablamsa o olay tamamdır. Hani bir şehrin ablası olmak çok kolay değil.
Evet.
Onlar da eşlerine müsaade ediyorlar. Ablam yaptıysa onlar da yapsın. Kadına bir yol açtım. Ben karlı, evet karlı bir yolda kadına iz açtım.
Yani örnek oldunuz orada. Evet.
Şimdi izi açmak zordur ama o izden gitmek kolaydır.
İzi aşmak zordur.
Evet.
O izi aça, aşarken siz, e, size engel olmak isteyenler oldu mu? Ya da e, Nuran Hanım ne yapıyorsun, bu işe niye giriyorsun, kadın başına buna kalkma, böyle yorumlar aldınız mı?
Ee, hani çevrede benim gibi düşünen olmadığı için, hani benim üstümde düşünen birileri olmadığı için bana da engel olunmadı.
Nuran abla vizyoner.
Evet.
Evet, gerçekten.
Evet. Yani bana engel olan o.
Zaten olsa da herhalde, o olunsa da çok umrunuzda olmazdı.
Olsa da zaten arka planda, yani hiç aklıma gelmez.
Evet. Hı hı.
Bunu, onun bunun engeli hiç aklıma gelmez. Öylesine iki bin altıya kadar o işi devam ettirdim.
Sonra
Sonra bir başımı kaldırdım ki eyvah bu işin modası geçti.
siparişler mi azaldı?
Aa. E, sipariş azaldı, örgü artık modelli ve ucuz ürün ayağa geldi.
Evet.
Daha farklı marka, farklı marka mağazalar şehre gelince benim işim hem demode oldu hem çok pahalı kaldı.
Konfeksiyon işi çoğaldı.
Bu sefer ben iş yapmaz oldum.
Hmm.
İş yapmayınca da doksan öncesine gitmek boşluk. O zamana kadar o emeği yaptığın boşa gitti. Ne yapabilirimle hep düşünüyorum.
Yani hiç o noktada ben tamam artık oturayım, zaten çok da çalıştım, dört de çocuğum oldu, onları büyüttüm, biraz da dinleneyim demediniz mi?
Ama kuru kuruya parasız dinlenmek olur mu?
İhtiyaç var.
Tabii ihtiyaç var. Yaşam için paraya ihtiyaç var. iki bin yedide dört masalık ufak bir yer. Banka kredisiyle yine hep banka kredilerini, esnaf kefalet kredilerini kullanarak kendime onları basamak yaptım.
Lokanta mı?
Ee, evet, dört masalık bir yer açarak, günlük yemekler yaparak başladım. Fakat örgü dükkanım duruyor. Bu bir şey, süreç. Bir kapatmadım.
Hemen örgü dükkanını da kapatmadınız.
Bir baktım ki bu iş ondan çok iyi.
Örgü dükkanını kapattım. İki bekar, kızların ikisi evli, iki bekar kız var. İkisi de yanımda bana yardım ediyorlar. Beraber yan tarafta daha büyük bir yer vardı. Orayı kiraladım. Orada yöresel çalışmaya başladım. Çünkü o süreçte, altı aylık süreçte ben Kars'ta bir yöresel restoranın ve yöresel yemek pişiren bir yerin olmadığı açığını fark ettim.
Evet.
Bu sefer yöresel çalıştım. Acentalar, rehberler, turizm, dışarıdan gelen yemekler, e, proje yemekleri, dışarıdan gelen bürokrasi, herkes beni tanımaya başladı. Günlük yemekleri bir kenara kaldı. Yöresel yemekler daha çok dikkat çekti ve daha çabuk satıldı. Kars'ın ilk yöresel restoranı oldum ve o sek
Tam bir girişimci ruh.
Evet.
Gerçekten öyle.
ve inovasyon diyor ya, ben, mesela ben sektör içerisinde açığı yakalayarak fark yaratıyorum.
Hı hı. Boşluğu fark ediyorsunuz.
Evet, boşluğu fark ediyorum.
Nerede ne boşluk var fark ediyorsunuz.
Ee,
Ticarette bir zekanız var.
bin dokuz yüz yetmiş dört Ticaret Lisesi mezunuyum. Ee, altyapım, eğitimim iyi bir ailede büyümüşüm. Fakat belli bir süreç sıkıntılarım çok oldu. Mecburdum ayakta kalabilmek için. Çünkü e, ekmek parası isteyecek bir kadın ben o değildim. Öylesine iki bin yedide kurduğum işletmeyle iki bin ne oldu? yirmi beş, on sekiz yıl bir süreç geçti ve bu süreç içerisinde hem işletmemin ilerlemesi hem de bir şehrin ayağa kaldırması ve bir şehri tanıtmak. Kaleden bir kar topu attım, şehre çığ geldi. Şimdi Kars turizm şehri oldu. Bir tabak yemekle ben o şehri dünya kamuoyuna taşıdım. iki bin on birde, iki bin dokuzda Birleşmiş Milletler beni İspanya'ya davet etti bir projeyle. Amaç oradaki turizmi görmek. Ben oradaki turizmde bir flamenkoları izledim. Çok hüzünlendim çünkü bizde de Kafkas vardı.
Hı hı.
Biz neden onu turizme tanıtmıyoruz?
Yine bir boşluk
İnanılmaz,
Evet,
yakalanmış. Yine bir
inanılmaz,
iki, iki
boşluk yakalanmış.
inanılmaz.
tarihi binaların restoran, kafe ve otel olduğunu gördüm. Orada da Kars'ta bir ilke imza atarak atıl bir bölgedeki eski bir Rus evini restore ettirerek kaz evini oraya taşıdım. Ama bunlar çok imkansızlıklarla oldu.
Hah, mesela o imkansızlık anında tam o olarak orada ne oluyor sizde?
Hani
Yani neden mesela o yoldan geri dönmüyorsunuz da devam ediyorsunuz? Ya oraları nasıl çeviriyorsunuz?
e, şimdi hayalinde bir hedefin varsa o hedefi yakalamak için sen çözüm arıyorsun. Bahaneler değil, çözüm odaklı. Hı hı. Karakterim o. Felsefemde yok yok ve çözüm odaklıyım. Kiradaydım.
Mülk sahibi her zaman bir tebligat gönderiyor. Kendimiz kullanacağız iş yerini. Bu benim motivasyonumu düşürüyor, benim moralimi bozuyor. İyi kötü harabe de olsa bir yer alacağım dedim. Banka kredisiyle alarak, hani orada da bir gözü karalık ve cesaret e, ettim.
Evet.
E, sonra o bölge, atıl bölge olan yer şu anda Kars'ın en gözde yeri oldu. Şu anda alamam. Ben atıl zamanı oraya aldım. Bunlar işte görmektir. İnovasyon, fark, fark atmak, farklı görmek, bunlar böyle. Ben geçmişte geleneksel bir yemeği olan kaz etini ve kazı paraya çevirerek turizme tanıttım. Hem ticaret ürünü oldu hem turizm tanıdı. Dolayısıyla kırsalda bir kalkınma ve istihdam yarattım.
O günlük ev yemeklerinden sonra ikinci aşama res-, lokantanın restorana dönüşmesi ve kaza e, yöresele girme.
Altı ay sonra ikinci aşama yöresele geçtim. Evet. Yöresele dönüşmesi. Evet.
Evet.
Ee, ürün tedarikim çok zordu. Çünkü kaz satılmayan bir üründü. Ee, çoğu evlerde hobi olarak beslenen, özel günlerde veya özel misafirlere pişen yemekti.
Zor olduğu için mi?
Zor. Kaz beslemek çok zor. Yumurta sayısı az. Onun için kaz dünyanın ziyafet yemeğidir. Her zaman özel ve pahalı bir yemektir. Kaz sıradan bir kanatlı değildir. Tavuk her gün yumurtlar, kaz yılda on üç on dört yumurta ancak yapar. O da kuluçkaya kullanılır. Kaz yumurtasını hiç kimse sahada görmemiştir. Ürün tedarikim çok zordu. Çünkü sürekliliği olmalı. Dernek kurdum, kaz yetiştiriciliği. Derneğime üye kadınlar yaptım. Üye kadınlardan gidip evlerinden kazları satın alıyorum. Beyler rahatsız oluyor. Abla sen kaz evini açtın, kazları satın alıyorsun, karılar bize kaz eti pişirmiyor. <laughs> Ha, ha.
Buyurun gelin beraber yiyelim deseydiniz.
Ee, kadınlara parayı verip kazları satın alıyorum. Kadınlar parayı fark ettiler. Bu sefer kendi aralarında bir yarış oldu. Ben daha çok besleyeceğim. Ben daha çok kaz satacağım.
Orada kaz yetiştiriciliğine evet verdiğiniz bir katkı oluyor bu da.
Evet, parayı fark ettiler. Evet. Bu sefer kadınlar kaz yetiştirmeye yöneldiler. Ee, kadın çalıştırdım işletmemde. Kadına biraz daha toleranslı davranıyorum. Çünkü çocuk ve eşe yönelik de ailesine yönelik e, zamanı olmalı. Sigortalı çalıştırıyorum. Hı hı. Gelecekte hani ben çalıştım ama bir bedeli vardı diyebilsin.
O yüzden diyorsunuz ya karda iz açtım arkamdan gelmesi o yüzden kolay diye.
Evet, iz açtım. Ee, kadın çalıştığı, emek ettiğinin karşılığında bir bedelin olduğunu fark etti. Evinde bulaşık yıkıyor ama ne sigortası ödeniyor ne de maaşı veya yevmiyesi veriliyor.
Evet.
Bu işletmeyle ben o şehirde yine bir ilk yaparak tarihi bir binayı restore ettirerek model oldum. Sonra o bölgedeki eski tarihi binalar hep restorasyona girdi.
Böylelikle turizme de değinmiş oldunuz.
Evet, evet.
Begüm.
Çok işletme açıldı.
Gel.
Aynı model.
Şahane olmuş. Şimdi dinledikçe ve aklımdan neler geçiyor merak ediyorum. Acaba ben de başka bir iş yapabilir miyim sorusu hiç geçti mi aklından?
Yo, aksine yani kariyerimde bir boşluk varsa Nuran ablaya bir anlatsam mı ben acaba bana dair de böyle bir şeyler söyler mi diye hevesle dinliyorum. Ya o kadar büyük bir başarı öyküsü ki, o kadar kıymetli, vizyoner, yani o kadar bak insan istihdam etmiş orada.
Evet.
Çok etkilendim, tüylerim diken diken oldu ve çok duygulandım. Çok gurur duydum sizinle.
Bizde kadın özel sektörde asla çalışmazdı, çok ayıptı. İşte ben o tabuları alıştıra alıştıra yıktım.
Hı hı.
Kadında devrim yarattı, yarattım. Şimdi kadınlar turizm sektöründe en çok çalışan işletmeler olsun, iş yerleri olsun kadın olmaya başladı. Çünkü ben kadına cesaret, ekonomiye can verdim.
Şahane. Şimdi hep örnekleriniz tabii Kars uzun süre beyaz kalan bir şehrimiz.
Evet.
Çok da şahane. O yüzden de diyorsunuz ki kar topu attım, çığ oldu.
Var olan <laughs> şu oldu.
Sahiden devrim yaptınız ve o karda iz açtınız.
Evet.
Bir sürü kadın, bir dolu kadın peşinizden gitti. E, e, emeklerinize sağlık.
Cesaret bulaşıcıdır.
İyi ki varsınız. Evet.
Ee, rol modelleri biz aslında okumakla, anlatmakla değil, sahada uygulanan rol modelleri örnek alırız. Onun için bu o şehrin ben rol modeli oldum. Şehir ekonomisinde istihdam, Kars'ı turizmin gözdesi ve kadın, kadın kahraman.
Kars'taki kadınların da kahramanı oldunuz.
Evet, gerçekten
<laughs> Teşekkür
Kahramanı oldunuz.
bence sadece Kars'taki değil, bütün
ederim. Sağ olun.
Bütün kadınların.
ülkedeki kadınların kahramanı oldunuz.
Sağ olun.
Bize de geldiniz, hikayenizi anlattınız Nuran Hanım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.